Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu videonun konusu Shiba Coin olacak. Shiba Coin ile ilgili güzel bir haberim var. Bu haberi sizinle paylaşmak istiyorum. Haberi sizinle paylaşmadan önce kanalıma abone olup like tuşuna basmayı unutmayın. Ve videoyu dikkatli bir şekilde sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hemen videoya geçmek istiyorum ama şunu da eklemek istiyorum. Videonun sonlarına doğru Shiba'nın kendi grafiğiyle ilgili yorumlar yapacağım. Onun için sonlarına kadar izlemeyi unutmayın. Bu haberimiz CoinMarket'te Shiba'nın ana sayfasında haberler kısmında siz kendiniz de bakabilirsiniz. Haber hemen şurada duruyor. Ben onu Türkçe'ye çevirdim. Hemen Türkçesini size okuyayım. Shiba yanma oranında %2000'lik bir artışa tanık olduğu, fiyatı ne olacak diye bir başlık atmışlar. Shiba Inu yanma oranında büyük bir artış yaşadı ve bunun sonucunda 202 milyondan fazla Shiba jetonun yakılması sağlandı. Shiba'nın yakma oranındaki son satış fiyatını etkileyerek mütevazi bir kazanç sağladığı söylemiş. Shiba Inu dünyası özellikle Shibarium'un tanıtılmasıyla baskı zamanında bir ilerleme dalgası yaşıyordu. Özellikle birkaç faktörden etkilenen yanma oranında dikkate değer bir artış olmuştu. Yanma oranındaki bu artış göz önüne alındığında bunun Shiba Inu'nun fiyatını da etkileyip etkilemediğini merak edilebilir demiş arkadaşlar. Shiba Inu Shiba 2023 ve 24 fiyat tahminini okuyun. Hemen zaten bu aşağıda haberin devamı söylüyor. Shiba'nın %2000'den fazlası yandı. Shiba Burun'un son istatistiklerine göre Shiba Inu 1 Nisan'da yanma oranında dikkate değer bir artış yaşadı. Veriler yakma oranında %2025.75'lik bir artış gösterdi ve bu yazının yazıldığı tarihte 202 milyondan fazla Shiba jetonu yakılmasıyla sonuçlandı. Ayrıca yakılan toplam Shiba token sayısı 400 trilyonu aştı. Shiba Inu yanıkları için etkileyiciler. Shiba'nın yanma oranı Shiba işlemlerinin hacmi, token fiyatı ve genel piyasa koşulları dahil olmak üzere birçok faktöre bağlı olarak dalgalanmalara tabidir. Yani burada 400 trilyonu aştığını burada söylemiş. Yani bugüne kadar Shiba jetonu ne kadar yakıldığını burada göstermiş arkadaşlar. Bunun fiyat tahminlerini söyleyeceğim. 2023'ün sonlarına doğru ve 2023'ün ortalarında ne olacak, birkaç ay sonra Shiba'nın fiyatı ne olacak onu da size söyleyeceğim. Ayrıca Shiba Inu ekibi tarafından jetonun yazma mekanizmasında yapılan değişiklikler yakma oranını etkileyebilir. Değişiklikler işlem ücretinde ince ayar yapmak veya yeni yazma etkinlikleri sunmak olabilir.
Ve şu an hacim kısmına geliyoruz arkadaşlar. Hacim ve günlük fiyat hareketi söylemiş. Shibarium'un test ağının lansmanına rağmen ağın şu anda kullanımda olan ana belirtecinin Shiba Swap Bone olduğunu not etmek önemlidir. Shiba'nın işlem hacmi açısından Santiment'ten alınan veriler önemli bir artış olmadığını gösterdi. Bu yazının yazıldığı tarihte Shiba'nın işlem hacmi önemli bir artış gözlemlenmeden 217 milyonun üzerindeydi. Burada grafiğini göstermiş, ne kadar bir yükseliş yaşayıp yaşamadığını burada söylüyor. Shiba Inu'nun yanma oranındaki son artışta fiyatını etkilediği Shiba'nın fiyat hareketi günlük zaman diliminde incelendiğinde token'in son 2 gündür yükseliş eğiliminde olduğunu gözlemlenebilir söylemiş. Önceki işlem seansı %2'nin üzerinde bir kazançla sona erdi ve bu yazı itibariyle %1'in üzerine bir kazanç elde etti. Değerdeki bu hafif artış göreceli güç endeksinin nötr çizginin biraz üzerine çıkmasına neden olduğu söylemiş. Burada da grafiğini görüyorsanız arkadaşlar nasıl bir iniş kalkışlı bir grafik olduğunu burada göstermiş. Hemen devam edelim. Geçtiğimiz 30 gün boyunca Shiba Inu yatırımcıları token mütevazi bir kazanç elde ederken sevinmek için bir neden buldu. 30 günlük piyasa değerinin gerçekleşen değere orana Shiba'nın %0.652'ye yükseldiğini gösteriyor. Yani tam buradan ne kadar yükselişe geçtiğini göstermiş. Zaten birazdan grafiğe geçeceğiz arkadaşlar. Nasıl bir yükseliş içinde olduğunu size kanıtlayacağım oradan. Bu diğer token'in aylarca düşük değerlenmekten biraz fazla değerlenmeye geçtiğini gösteriyor. Haberimiz burada bitti arkadaşlar. Hemen grafiğe geçelim. Grafikte hemen burada duruyor. Bakın arkadaşlar, bu zaten 5 dakikalık grafik ve burada gördüğümüz üzere bayağı bir düşüş falan yaşamış. Son 1 saate bakarsak da ne kadar yükseliş yaşadığını görüyoruz. Son 24 saatte bayağı bir yükselişler falan yaşamış. Ondan sonra düşüşler olmuş. Burada da görüyorsanız bir günlük grafiğini görüyoruz arkadaşlar. Şu an dolar bazında 0.4010 doları gösterirken TL bazında ise 0.3020 TL'yi gösteriyor arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Bakın arkadaşlar, böyle düşüşler yaşanabilir. Bak her zaman söylüyorum, şimdi tekrardan söyleyeyim. Bakın arkadaşlar, böyle küçük düşüşler falan yaşayabilir. Bunda korkulacak bir şey yok. Ama bunu da bilin ki her zaman bir düşüşün bir de yükselişi vardır. Yani illa bir yükseliş falan gelecektir. Çünkü daha önceki grafiklere baktığımızda her zaman bir düşüşün ardından bir yükseliş geliyordur.
Ve onun dışında Bone olsun, Shiba Swap olsun, Shiba Burn olsun, bunlar zaten 400 milyarlık, 400 katrilyonluk Shiba jetonu yakıldığını gösteriyor arkadaşlar. Onun dışında zaten yeni projeler geliyor. Bakın her zaman üstüne basa basa söylüyorum. Yeni projeler, yeni güncellemeler gelecek. Bu güncellemeler şu şekilde: Shiba'nın şu ana kadar yakılan bütün Shiba jetonları güncellemelerle beraber piyasadan düşüşü falan sağlanacak. Bu düşüş sağlandıktan sonra fiyata da yansıyacaktır arkadaşlar. Ve projelerden de bahsedelim. Hani Elon Musk Shiba'nın arkasında olduğunu zaten birçok kez söyledi. Ve zaten Shiba ile ilgili birkaç tweet falan attığını da çoğu kişi biliyordur arkadaşlar. Elon Musk'ı takip eden arkadaşlar varsa. Onun dışında şunu da söylemek istiyorum. Çok gizli projeler gelecek. Floki olsun, Shiba Coin olsun. Onun dışında Dogecoin de başta olmak üzere bu 3 coin ve Baby Doge olsun. Bak bu 4 coin var ya, çok ciddi miktarda yükselişler falan sağlanacak arkadaşlar. Eğer elinizde varsa bunları satmayın. Hani her zaman uzun vadeli kazançlar elde etmek istiyorsanız her zaman uzun vadeli tutun, elinizde kalsın. Kısa vadede pek fazla bir şey kazanılmaz. Hiçbir coin kısa vadede pek fazla kazanılmaz arkadaşlar. Onun için uzun vadeli tutun her zaman. Uzun vadeli tutarsanız Shiba olsun, Dogecoin olsun, ondan sonra Baby Doge ve Floki yine olsun, bunlar çok ciddi miktarda yükselişler sağlanacak. Şu an başka bir şey demek istemiyorum arkadaşlar. Sadece bakın bunun üstüne basarak bunu da eklemek istiyorum. Elon Musk çok gizli projelerle gelecek. Hani sızdırılmış projeler var. Hani bunlarla ilgili çoğu yabancı haber kaynaklarından bakıyorum. Oradan Elon Musk'ın gizli projeleri yayılıyor. İşte Shiba hakkında ne projeler yapılacak, Dogecoin, Floki Inu ve Baby Doge hakkında nasıl projeler yapacak onu zaten gösteriyor arkadaşlar. Onlarla ilgili haberler buldum mu direkt zaten sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Şu an başka demek istediğim bir şey yok. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup like tuşuna basmayı unutmayın. Ve bunu da eklemek istiyorum. Bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Hepsini CoinMarket ve başka yabancı haber kaynaklarından gördüğüm gibi direkt hem sizinle paylaşıyorum hem kendim okuyorum. Ama bunları sizinle paylaştığım için buna hiçbir yatırım tavsiyesi olmadığını söyledim. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Kanala abone olup like tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sağlıklı günler diliyorum.